Bundan işte ta Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda Nuh ve oğlunu görüyoruz. Nuh ve oğlunu. İşte gemi hazırlandıktan sonra oğlu iman etmiyor. Babasıyla beraber gitmeye e, gitmiyor. Ve Nuh aleyhisselam dua ediyor. Ya Rabbi, oğlumu benim ailemden, benim oğlumu da kurtaralım. Ey Nuh diyor. O senin oğlun değil ki. O bizden değildir. O sana inanmadı, bize güvenmedi. İnanan, inananın kardeşidir. Ve o inanan, inanın ailesidir. O senin ailenden değil diyor. Bir mantıken baktığımızda işte ana bir, baba bir. Benim oğlum, işte anası, işte ben babası, benim oğlum, benim oğlum bu. Ama inanç yönünden insanın işte ailesinden sayılması için atasını sayması, emri, yani emir altında olanlara itaat etmesi, tabi doğru yolda olanların ve Allah'ın emirlerini yerine getirmesi lazımdır. Aksi takdirde ne ailedendir ne de başka şeydendir. Bazı insanlar da böyle e, millet meselesini, Bulgar var, Türk var, Arnavut var, bilmem ne. Allah Resulü de hadiste ne diyor? Kim hangi millete özenirse o, o millettendir. Ben Afrikalı bize yani e, Afrika'ya özenirsem Afrikalı standarta işte o, o millete e, kav, oradan bir kavme veya aşirette neyse özenirsem işte ben o millettenim. Ama beyazım, e ne var? Bunda da <clears throat> ibret alınacak, düşündükçe insanın ibret alınacak, e, alınacak şeyler vardır. Nuh aleyhisselamdan sonra insanlar kurtuluyor. Birkaç nesil sonra ne oluyor? Hud ve Ad kavmi. Ad kavmi. Allah Celle Celaluhu onlara öyle imkanlar vermiş ki taştan iş, taştan evleri varmış. Yüksek saray gibi evleri varmış. İşte güzel bahçeleri varmış. E bugün o kazılarda bunlar çıkıyor. Birkaç bin sene öncesi yaşayan, birkaç işte bilmem altı yedi bin sene öncesi ne kadar. Bunları işte kazıcılar, arkeologlar buluyor.
yüz sene önce bizim ahali kerpiç evde, daha önce toprak altında evlerde yaşarken halen bile bazı e, e, devletlerin böyle mağaralarda yaşayan insanları var. O zaman altı, yedi, on bin sene önce insanlar taştan ev yaparmış kendisi. Cenab-ı Allah onlara o ilmi vermiş demek. Ama sapıklığa sapınca işte önceki önceki insanların başına gelenleri de onlar unutunca ne oluyor? Azıyor bunlar. Putla, kendilerine put yapıyor bilmem ne. Onlara da Allah Celle Celaluhu azabını a, a, acı, elemli, kederli o azabı tattırıyor. Sonra onlardan sonra Salih, Salih aleyhisselam var ve Semud kavmi. Yani işte deve meselesini onu da biliyorsunuz. Hazreti Yunus dayanamıyor, işte denize açılıyor. İşte, e, Hazreti Yunus ve balık olayını. İbrahim ve Nemrut'un bir taraftan itaat Allah'a itaat eden, yani Yunus aleyhisselam nasıl Allah'a itaat eden, dayanamayan, Allah'ın itaatından kaçan, emrinden kaçan ama sonra da pişman olup Allah Celle Celaluhu'nun kuvvetini iyice kavrayıp ve ne olursa olsun bunları bu kavme ben gönderildim ve bu kavme Allah Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini ben tebliğ edeceğim. Öldürülen peygamberler de vardı ama kendi vazifesinden ayrılmadılar. İbrahim ve Nemrut, İbrahim ve İsmail'i ki o dilden dile işte Kurban Bayramı yaklaşıyor. Bir haftamız kaldı. Oradaki yani Allah korumasın, yani Allah korusun bize öyle bir imtihan verilmesin. Kendi evladımızı kesmeye kalkalım. Kurbanlık için. Yani bu çok büyük bir imtihandır. Ama ya imtihanı itaat ederek kazanacaksın ya da itaatı boş verirsen kazanmayacaksın. Musa ve Firavun, Hazreti Lut, bunlar Kur'an-ı Kerim'de aldığımız kıssalardan <clears throat> ve Allah Celle Celaluhu'nun tembih, bize tembih ettiği akıllı bir kavim için bunda, bunlarda ibret alınacak şeyler vardır. Bunlar boşu boşuna yani olay olarak, masal olarak Kur'an-ı Kerim'e yazılmamıştır.
Günümüzde de bizim Allah'a itaat ve Allah Resulü'nü sevme konusunda çok böyle bazı insanlar çelişkili konuşuyor, başkalarını böyle gaflete düşürsünler diye. İşte o şey haramdır, bu şey haramdır dediğinde, ya hocam evde bir şey yok, onu o şeyi yemeyeceğiz mi demesi, alaycı tavırlarla yaklaşması, ona Allah'ın itaat etti, Allah'a itaatında şüphe veya bilgisizliğin, cahilliğin emareleri olduğunu görmekteyiz. Bugün sana genç olarak biri derse, sen kafayı mı bozdun? Sen Allah'a itaat ederken, beş vakit namazını kılarken, insanlar şapur şupur yemek yerken, hiç kimseyle iyi geçinmezken, sen Allah korkusu taşıyıp da Allah'a itaat edersen ve etrafındakiler seni acayip bir mahluk gözüyle bakarsa, bakar, e, bakarlarsa onlara insanların ve hayvanların yaşam standartından bahset. İnsanlar nasıl yaşaması gerekiyor ve hayvanlar. Çünkü bizi o top, diğer mahluklardan ayırt eden tek özelliğimiz Allah aklımız, düşünebilme yeteneğimizdir. Böyle itaat meselesinde iki asker olayını anlatayım. İki asker arkadaş, biri namaz kılar, diğeri kılmazmış. Ve demiş ki, ya kaçıncı işte yirmi yirmi birinci yüzyıldayız, sen ne bu yatıp kalkıyorsun böyle? Yani önceden gerekli bir şeymiş ama şimdi hepten de teknoloji devrinde insanlar Ay'a çıkıyor, Mars'a çıkıyor, sen namaz kılıyorsun. Yapma yani, o, o kadar önemli değil. Diğer namaz kılan arkadaşın da askerin de ona cevabı şöyle oluyor. Karşıdan da teğmen geliyor. Teğmen. Ve diyor ki karşıdaki teğmen, teğmen diyor. Neden o yaklaştığında ayağa kalkıp üzerini böyle düzeltiyor, düzeltip işte onu selamlar ve yat deyince yatar, kalk deyince kalkar, sürün dediğine sürünüyorsun. Ama nasıl <laughs> işte o ben bir asker, o bir teğmen. Onun işte yıldızı var omuzunda.
Ey arkadaş diyor, bizi yoktan var eden ve bunca yıldızları yaratan, dünyayı, kainatı, yıldızları yaratan, kainatın efendisine ben nasıl itaat etme? Günün beş vaktinde yat, ded, yat emrini ile namazı ben nasıl yatmam, nasıl kalkmam, nasıl dua etmem? Onun emri dışına nasıl çıkar? Nasıl ki teğmenin vereceği, yapmadığın bir emre, emre karşı vereceği bir ceza, cezası vardır. Allah Celle Celaluhu'nun da yapılmayan bir ibadetin veya yapılan bir kötülüğün cezasını verecektir. İşte kula kulluk edeceğimize Allah'a ibadet neden ona kulluk görevimizi yapmıyoruz? Ve devamında da tabii bir Müslüman mümin, işte onun önderi varsa, işte komutanı varsa, önderi varsa, imamı varsa, müftüsü, muhtarı teneyse ön, önderi ona itaat etmesi gerekir. Allah'a dinine karşı değilse, o işçi ise patronuna, işte başkanına emret, başkanı, patronu teneyse işvereni emrettiği şeyi yapması gerekiyor. Allah'a ve emir alt, altında olduğumuz kişilere yani itaat edeceğiz. Ne zamana kadar? Anamıza babamıza da itaat edeceğiz. Ne zamana kadar? İşte diğer insanlar Allah'ın Allah'a karşı bizleri bizleri yani kışkırtmazsalar. <clears throat> Ve ayet-i celilede de Tövbe suresinin yetmiş birinci ayetinde de Allah Celle Celaluhu şöyle diyor. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridirler. İyiliği emreder, kötülükler, kötülükten sakındırırlar. Namazı dosdoğru kılarlar, zekatı verirler ve Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte Allah'ın kendilerine rahmet edeceği kişiler bunlardır. Şüphesiz Allah üstün ve güçlüdür. Hüküm, hüküm ve hikmet sahibidir.
Demek ki hadis-i şerifte önceden okuduğumuz sünneti iyi kavrayarsak, Cenab-ı Allah'ın işte sünnet deyince, ahlak deyince, Peygamber Efendimizin etra- e, ahlakını kavrayınca Kur'an ve sünneti, Allah'a ve peygambere itaat edersek, mümin müminin velisidir. Daima iyiliği emreder, kötülüğü yani kötülükten de sakındırırlar, sakınır ve sakındırırlar. İşte Allah Celle Celaluhu ne diyor müjdesinde, Tevbe suresinde, Allah'a ve Resulüne itaat edenler, işte Allah'ın kendilerine rahmet edeceği, acıyacağı, başla, bağışlayacağı, dünya ve ahirette kazandıracağı, e, e, yani kazandıracaktır. Yani bunlardır. Şüphesiz Allah üstündür ve güçlüdür. Hüküm ve hikmet sahibi tek O'dur. Ve yine Ahzab suresinin altmış altıncı ayetinde yüzler ateşe evrilip çevrildiği gün keşke Allah'a itaat etseydik, peygambere de itaat etseydik derler. Keşke. İşte muhterem kardeşim, o gün gelmeden, keşkelerle dilimizi zorlamadan, zorlamadan, keşke demeden, keşkeleri dedirtecek şeyler olmadan Allah'a itaat edelim, peygambere itaat edelim ve yaptığımız dünya hayatında sünnet ışığında yaptığımız amelleri, işlerde Allah'ın, Cenab-ı Allah'ın rızasını, Allah Resulü'nün sevgisini kazanma yolunda ömrümüzü tüketelim. Cenab-ı Allah bu yolda giden tüm mümin ve e, mümin kullarından razı olsun ve bizlere de daha böyle cesaret, sabır ve fitneden, fesattan uzak karşılaştığımızda da sabretmeyi nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Hayatımız zor, geçici de olsa, anlık da olsa dünya hayatında Allah'ın rızasını kazanan kul, cümle kullardan olalım inşallah. Allah razı olsun.